Yeni bir günden herkese merhabalar, günaydın arkadaşlar. Saat şimdi sabah yedi. Ee, havuzun ön tarafı çok kalabalık oluyor. Dedim ki havluları koyayım. Balkonda baktım dolmaya başladı hep. Şöyle dedim hem bugün size oteli gezdireyim hem de oda turu çekerim. Videoyu başlatayım dedim. Bayağı yüksek katlı otel arkadaşlar. on altı ya da on sekiz katlı. Şöyle göstereyim size. Biz özellikle ikinci katını seçtik. Mira var diye, çocuk var diye özellikle belirt-, belirtmiştik rezervasyon yaptırırken. Allah korusun çocuk dedik. Ama balkonlar çok yüksekmiş. Hani böyle çıkılıp gidilecek gibi değil. Heh. İkinci kat. Hemen şöyle sıfıra basalım. Ön taraflar hemen kapılıyor. Çoğu kişi sabah yedi olmasına rağmen havlusunu koydu arkadaşlar. Ben de o yüzden kalktım, şöyle balkonda video düzenliyordum. Videomu düzenledim. Dedim Selma sen kalk, yerini kap. Şöyle. Hadi geçelim. Ne taraftan? Şuradan gidelim. Evet, şöyle ben de sizlere gösteririm burayı. Burası bar bölümü arkadaşlar. Hemen şöyle şurada masalar var. Şu kısım çay kahve bölümü. Şöyle göstereyim sizlere. İlerleyelim. Burası gözleme bölümü. on iki buçukta altı arası hizmet veriyor. Şöyle bakın. Gözleme bölümünde de tabureler var. Hemen bu kısımda aslında ice cream diyor. Şurası da yemekhanenin ızgara bölümü. Şöyle ilerleyelim. Burası da yemekhanenin balkon tarafı. Şöyle geçelim hemen. Hemen şöyle havluları koyayım.
Şöyle şurayı asayım. Şuraya da asayım. Şöyle havlularımızı asalım. Şöyle. Şunu biraz daha aşağı çekeyim de arka tarafa değmesin o şezlongun arka tarafına. Şunu da öyle. Hemen şunu da koyayım. Şu taraf niye tercih etmedin derseniz çok kalabalık oluyor. Aşırı bir kalabalık oluyor. Biz de böyle çok kalabalığı sevmiyoruz açıkçası. O yüzden buraya koydum. Evet, şimdi başlayalım isterseniz gezmeye. Şu kartımı alayım. Hemen şuradan başlayalım. Bugün dedim ki mini bir otel turu yapalım. Şöyle oteli gezelim. Sonra da oda turu yaparım. Odayı da sizlere gösteririm. Manzara bu şekilde arkadaşlar. Bence manzarası çok güzel. Dün akşam canlı müzik vardı. Canlı müzik ekipmanları burada. Şöyle yani iki tane hatta üç tane havuz var. Şöyle göstereyim size. Sabah sakinken göstermek istedim açıkçası. Çünkü kalabalık olunca gösteremiyorsunuz. Çok kalabalık oluyor. İki tane çocuk havuzu bölümü var arkadaşlar. Bir tanesi bu. Diğeri de şöyle kaydıraklı olanı. Yalnız e, bu önümdeki havuz çocuk havuzuna göre bayağı büyük. Yani çocuklara gayet iyi yetiyor bence. Hemen şöyle şu tarafa köprünün alt kısmına geldiğimizde artık yetişkin havuzu bölümüne geçiyorsunuz. Şöyle ilerleyelim. Burası da böyle yetişkin havuzu bölümü. Yani çok derin değil. E, açıkçası o yönünü çok sevdim. Yani bir kırk bir elli civarlarında. E, bu havuzda boyunuzu geçen bir şey olmuyor. E, hani böyle bir risk yok. Arka taraftaki havuzu da göstereceğim sizlere. Hemen şöyle ilerleyelim. Buradaki havuz da çok büyük arkadaşlar. Gerçekten bayağı büyük yani. Bakar mısınız? Şöyle şuradan geçelim. Burası snack bar bölümü. İşte gün içerisinde yemek yemek istemiyorsanız e, ya da işte acıktıysanız, öğlen yemeğini vesaire kaçırdıysanız hamburger, pizza, e, köfte, ızgara tarzı şeyler, o tarz ürünler burada var. Buradan da alabiliyorsunuz. Hemen şöyle ilerleyelim.
Dün akşam canlı müzik vardı arkadaşlar. Ondan kalan ekipmanlar bayağı geç şey oldu. Bitti. Hemen şuradan geçelim. Şöyle ilerleyelim. Arka tarafta da bir havuz daha var. Onu da sizlere göstereyim. Hemen şöyle ilerlediğimizde burada bir havuz daha var arkadaşlar. Burası daha sakin oluyor diğer havuza göre. Yine orada da çocuk havuzu var. Hemen böyle e, yemekhanenin, restorantın e, karşısına bakıyor. Şöyle. Arka tarafta da aqua park var. Gün içerisinde sizlere aqua parkı da gösteririm. Buranın manzarası da çok güzel. Böyle daha sessiz bir şekilde, hani çok kalabalık olmayacak şekilde yüzmek isteyenlerin yeri. Zaten on altı yaş ve üzeri diyor. Şimdi şu aşağıda da çok güzel bir restoran var arkadaşlar. Orası ama her şey dahil konseptinde değil bildiğim kadarıyla, ekstra ücretli diye biliyorum. Bakın. Özellikle akşam çok güzel oluyor manzarası. Çok da güzel esiyor burası akşam. Biz bayıldık, çok sevdik arkadaşlar. Şöyle burası da bu şekilde. Hemen ilerleyelim. Daha e, kahvaltı açılmadı. Birazdan açılır. Restoranta kahvaltı yapmaya geldik arkadaşlar. Burada peynir çeşitleri var. Çok güzel görünüyor. Çok güzel de süslüyorlar. Bakar mısınız? Çiçek gibi yapmışlar. Çok güzel görünüyor. Yine burada da şöyle kahvaltılıklar, domates soslu. Şöyle arka tarafta da var. Arka tarafı da sizlere göstereceğim. Gerçekten bayağı çeşit var. Hemen şöyle şu kısma geçelim isterseniz. Bakın burada böyle e, börek çeşitleri, yumurta çeşitleri. Yani kahvaltı konusunda çok fazla çeşit var. Yine bakın börek, simit, poğaça, bir sürü şey var. Şöyle geçelim. Sütlü yumurta, patates, fırında patates, menemen. Yani bayağı çeşit var. Şurada da tost çeşitleri var arkadaşlar. Tostları oradan alabiliyorsunuz. E, hazırlıyorlar. Hiç beklemiyorsunuz sıra dahi. Kıymalı yumurta, sosis.
Şöyle Mehmet de sever bunu. Waffle. Hemen şöyle ilerlediğimizde bakın burada da kızartma çeşitleri var arkadaşlar. Çok fazla söylemiş olduğum gibi yani yiyemeyeceğimiz derecede çok fazla çeşit var. Hemen şöyle size arka tarafı da göstereyim ben. İlerleyelim. Şöyle bakın burada da böyle yeşillik çeşitleri, domates, salatalık vesaire var. Şöyle göstereyim sizlere. Bakın burası da böyle içecek bölümü. Çay, kahve, her türlü içecek var. Zeytin bölümü, zeytin çeşitleri. Şu arka tarafta meyve bölümü arkadaşlar. Hemen şöyle bakalım. Bakın bayağı meyve çeşidi de var. Şöyle karpuz vesaire bolca meyve çeşidi de var. Şimdi ben de bir şeyler alayım. Mehmet de Mira da kendisine bir şeyler alıyor. Ondan sonra afiyetle kahvaltımızı yapalım inşallah. Mehmet de Mira az önce bir şeyler atıştırmak için aşağı indiler arkadaşlar. Sizler de benden istemiştiniz. Selma oteli çek demiştiniz. Dedim fırsat bu fırsat. Hazır o da böyle sessiz sakinken sizlere otel oda turunu çekeyim. Ben de seviyorum açıkçası böyle otel oda turlarını izlemeyi, yazlık evleri izlemeyi. Bana da fikir oluyor. İnşallah bu video sizlere de fikir olur. Başlayalım isterseniz. İlk olarak şöyle kapının hemen yanında gardıroplar var arkadaşlar. Bu arada biz Alanya Gold City Otel'de kalıyoruz. Şöyle ben dedim bu gardırobu kullanayım. Işıklı hoşuma gitti. Üste çantaları koydum, şapkayı koydum. Asılacak eşyaları astım. Şöyle yine kıyafetleri gelişi güzel koydum. Aşağıda da şöyle terlikler var. Burası bu şekilde. Yani burada bir şey yok açıkçası. Ee, otelin iki tane yedek yorganı var. Bir de e, sırt çantam, yolculuk çantam var. Orası boş. Hemen şöyle bu kısma geldiğimizde burada da banyo var arkadaşlar. Banyosu çok hoşuma gitti. Bakar mısınız? Duşakabini bayağı bir büyük. Şöyle lavabosu da yani temiz, gayet güzel bence bu şekilde. Hemen şöyle şurada e, bakım seti var. Şu kısımda klozet tarafı, havlulu kısmı. Dedim burası temizlenmişken şöyle sizlere çekeyim dedim arkadaşlar. Bu şekilde.
Şöyle ilerleyelim isterseniz. Bu arada bizim odamız standart oda. Ee, burada iki kişilik yatak. Burada da tek kişilik yatak var arkadaşlar. Yani bize yetti açıkçası. Şöyle arkası da gayet bence şık ve güzel. Şöyle. Hani ışıklandırması falan da güzel arkadaşlar. Bu tarafta televizyon tarafı. Su var. Şunu e, Mehmet aşağıdan almıştı. Kolayı öyle oraya koyduk dursun diye. Bu kısım böyle. Şuraya şeyleri koydum işte, ıvırları zıvırları. Taç var arkadaşlar. Saç bandım. Saç düzleştirici, saatim, ıslak mendil dedim koyayım. Şöyle otelin havlulukları var. Aşağıdan alabiliyorsunuz plaj havlusu. Ama açıkçası ben sevmiyorum. Hani çok fazla tercih etmiyorum. Kendi havlumuzu getirdik. Ama yine de dursun dedim. Burada işte her şey dahil konsept bilgilerini vermişlerdi. O da burada. Burası bu şekilde. Hemen şu kısma geldiğimizde burada da işte Mehmet'in şortu, tişörtü, bir de ilaçları var arkadaşlar. Burayı hiç yani açmadım. Açılmıyor da sanırım. Şu kısımda şöyle parfümlerimiz var. Deodorantlar. Benim de makyaj malzemelerimin kutusu. Başka bir de hemen göstereyim. Burada böyle bir buzdolabı. Şurada kasa var arkadaşlar. Şurada da plaj çantası, Mira'nın kollukları var. Şu kısımda e, şeyi ayarlıyorsunuz, klimayı ayarlıyorsunuz. Genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Şurada da bir çöp kovası var. Buranın en çok hoşuma giden yeri balkonu oldu arkadaşlar. En çok balkonu beğendim. E, ama müzik çalıyordu. Müziğin bitmesini bekledim. O yüzden şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi artık toparlıyorlar buraları. Şöyle valizimizi buraya koyduk arkadaşlar. Bu da kullanmadığımız havlu. Otelin havlusu. Şöyle. Hani burada otur hiç canın sıkılmaz yani. Bu şekilde. Bakın arkadaşlar, şurası da deniz tarafı. Saat başı servisler kalkıyor. Ama biz yani açıkçası çok gitmeye niyetimiz yok. Çünkü burada bir havuz var. Arka tarafta bir havuz var. Aqua park havuzu var. Yani havuz fazlasıyla yetiyor. Bir de çocuklar biliyorsunuz havuzu daha çok istiyorlar. Daha çok beğeniyorlar. O yüzden e, böyle dedik ki bu seferlik havuzda takılalım. Şöyle bakın, burada da sandalyeler var. Şöyle astım birkaç parça. Bu şekilde yani arkadaşlar. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Ben gerçekten çok beğendim.
Akşam otelde eğlence vardı. Oradaydık arkadaşlar. Ben şimdi yukarı çıktım. Mehmet Mira da birazdan gelir. Onlar markete uğradılar. Gelirler az sonra. E, elimden geldiğince sizlere oteli çekmeye çalıştım. Odayı çekmeye çalıştım. Merak eden arkadaşlar vardı söylemiş olduğum gibi. E, gidecekler var. İşte yeri merak ediyorum. Bize de fikir olur diyenler var. E, ben böyle elimden geldiğince sizlere çekmeye çalıştım arkadaşlar. E, ben de nereden öğrendim biliyor musunuz? Belki takip eden arkadaşlar vardır. Çok severek takip ettiğim bir YouTuber'dan, Elif'in Güncesi'nden. Aranızda muhakkak takip edenler vardır. Instagram'dan yazışıyoruz. Ben çok seviyorum Elif Hanım'ı. Çok güzel videolar çekiyor. Sıkılmadan izlediğim böyle az YouTuber'lardan bir tanesi. Ee, çok samimi, içten geliyor bana açıkçası. Ee, Elif Hanım'la konuştuk, işte ona sordum. Dedi ki ben çok memnun kaldım. Hani herhangi bir problem yoktu dedi. Ben de videolarından izlemiştim zaten. Öyle e, referans oldu. Ben de sağ olsun e, onun bilgilerinden yola çıktım. Şöyle geldim. Gerçekten ben de çok memnun kaldım arkadaşlar. İyi ki Elif Hanım'a danışmışım. E, aklımdaki soruları sordum. O da böyle yanıtladı. Güzel geçti. Bizim tatilimiz çok keyifli geçiyor. Burası böyle e, nasıl söyleyeyim size, aile oteli gibi. Turist çok fazla ama hep böyle çoluklu çocuklu insanlar, böyle çok fazla kargaşa kurgaşa yok. Bu kadar kalabalık, bu kadar büyük otel olmasına rağmen. Yani ben genel olarak çok sevdim arkadaşlar. Öyle. Ben de şimdi yarın öbür gün büyük ihtimalle video çekmem. Artık şöyle birazcık da buranın tadını, keyfini çıkaralım. Çok fazla böyle elime telefon almak istemiyorum açıkçası. İnşallah bundan sonraki videoda evimizde Rabbim nasip kısmet ederse görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Biraz da yandım. Normalde ben e, şey güneş kremi sürüyorum da havuzda yüzünce ister istemez şu sırt tarafları maalesef ki yandı arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere arkadaşlar.